Merhaba, bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi. Bugünkü sohbetimize başlamadan size on dokuz Temmuz bin dokuz yüz on beş tarihli bir yönetim kurulu kararı okumak istiyorum. Darülbedayi Yönetim Kurulu'nun kararı şöyle. Muvahhid, Şadi, Raşit Rıza, Ertuğrul Muhsin, Kaan Bey ve Efendiler, Kınar, Adrian, Rosa, Beatrice Hanımlar ilk imtihanda muvaffak olup kurulacak olan ilk temsil heyeti kadrosuna alınmışlardır. Evet, yirmi dokuz Nisan biraz acı, biraz hüzünlü bir tarih. Çünkü yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz Türk tiyatrosunun kurucusu Muhsin Ertuğrul'un aramızdan ayrıldığı gün. Demek ki aradan yaklaşık kırk bir yıl geçmiş. Hele altmış beş yaş üstü insanların bizim gibi evlerde hapsedildiği şu sıkıntılı günlerde kendi kendime Muhsin Ertuğrul olsaydı tiyatronun başında şimdi neler yapardı diye düşündüm. Neler yapmazdı ki, bir sohbetin konusuna sığmaz. En, en basitinden aklıma geleni söyleyeyim. Hemen bu durumda Rumeli Hisarı'nda zaten kendi yaptırdığı o amfiteyatronun ortasına konan o şeyin konulmasına asla müsaade etmezdi. O tiyatroda, o amfitiyatroda insanları belki sosyal mesafelere dikkat ederek beşer, onar kişi alarak her oyuna tiyatronun perdelerini açardı. Çünkü Muhsin Ertuğrul şöyle bir laf etmiş bir büyük insandır. Yarın kıyamet kopacağını bilsem bugün bir tiyatro daha açarım. Ömrünü bu işe vermiş şövalyelerden biridir Muhsin Ertuğrul. Ama bilinçli bir şövalyedir. Yel değirmenlerine karşı dövüşmemiştir. Onun dövüştüğü gerçek insanlardır. Gerçek batıl inanışlardır. Gerçek kösteklerdir onun dövüştüğü. Ve Türk tiyatrosunun hem şehir tiyatrosu adına hem de sonra devlet tiyatroları adına temellerini atarken hiç yılmamıştır. Mücadele etmekten de. Ama enteresan olan üslubudur. Ne olursa olsun bir beyefendidir Muhsin Ertuğrul. Mümkünse eğer uyarısı sert ama kırıcı değildir. Benim epey uğraşlarla toparladığım ve kendime bir hazine gibi sakladığım Muhsin Ertuğrul imzalı çeşitli evrak var. Bunlardan o meşhur yeşil kalemiyle imzaladığı bin dokuz yüz kırk iki tarihli bir duyuruda şöyle diyor. Prova dönemi başlamış olmalı. Provalarda saat ondan on üçe kadar benden izin istemeyiniz. Vermeyeceğim, kalbiniz kırılacak. Vermeyeceğim, kalbiniz kırılacak bölümü daktilonun kırmızı şeridiyle yazılmış. Uyarı ama çok kibar bir uyarı. Şimdi merak eden gençlerimiz olabilir. bin dokuz yüz kırk iki yılında niye izin istesinler ille diye. O da şu, bugünün dizileri gibi o zaman da dublaj çok gündemde. İnsanlar, tiyatrocular hayatlarını yan işi olarak dublaj yapıyorlar ve öyle kazanıyorlar. Dolayısıyla Muhsin Ertuğrul'un bu sert idaresi, sert ama seviyeli idaresi Türk tiyatrosunu bugünlere taşımıştır.
Benden Sonra Tufan Olmasın adlı kocaman bir anı kitabı var Muhsin Ertuğrul'un. Mutlaka edininiz, mutlaka okuyunuz. Aynı şekilde bir anılar demetinden öte Atatürk'ün Büyük Nutku gibi bir kılavuz kitaptır. Bugün için o görevleri üstlenecek olan gençler, bugün için tiyatro yapacak olan gençler, bugünün deyimiyle tiyatrocu olacak olan gençler mutlaka bu yollardan geçecekler. İşte çözümleri o kitapta var. Bir kitabın genelinde size söylediği bir tek söz var. Asla yılmayacaksınız. Ne olursa olsun yılmayacaksınız. Tiyatro yapmaya devam edeceksiniz. Muhsin Ertuğrul da hayatı boyunca öyle yapmıştır. Onun için şehir tiyatrolarının özellikle başındayken yönetimle anlaşmazlığa düştüğü zaman istifa edip gitmesini istismar edenler çıkmıştır. Canım Muhsin Bey de şapkasını alır gider, bir şeyle ilgilenmez. Tarih bir şamar gibi gelişen olaylar onların suratına çarptı, çarpmaya devam edecek. Muhsin Ertuğrul prensip adamıdır. Prensipleri yara aldığı zaman hiç taviz vermez. Ama elini de o tiyatronun üstünden asla çekmez. Üstelik de o aralıklarla eğer hani diyelim boş kalmışsa, tiyatrosuz kalmışsa hemen Rusya'ya gider. Hemen Almanya'ya gider. Hemen dış ülkelerin tiyatrolarıyla o günün koşulları içinde dikkatinizi çekerim temas kurmaya ve büyük bir alçak gönüllülükle öğrenmeye çalışır. Çünkü Muhsin Ertuğrul aynı şekilde öğrenmeye açık bir insandır. Öğrendiklerini de öğretmekten büyük zevk alır. Onun için çocuklarım adını verdiği nice ünlü tiyatro sanatçısıyla, bugün çoğu da hayatta çok şükür, birlikte yaşamak, çalışmak e, mutluluğunu elde ettim ve gördüm ki üzerlerinde çok net bir Muhsin Ertuğrul imzası var. Bu onurlu imzayı hayatları boyunca taşıdılar ve onlar da, dilerim hepsi aynı şekilde davranırlar, çoğu davranmıyor maalesef, çıraklar yetiştirsinler. O çıraklar daha sonra bu ülkeleri sürdürsünler. Bu Muhsin Ertuğrul'un bize yazılmamış vasiyetidir diye düşünüyorum. Türk tiyatrosu için yaptıklarını böyle basit bir söyleşinin sınırları içine sığdırmak mü- mümkün değil. Ama unutmayalım ki Muhsin Ertuğrul bir proje adamıdır. Ne olursa olsun o projeler onun beyninden derhal inanılmaz bir çabukluk ve enerjiyle tüm bürokratik engellere rağmen hayata geçirilmiştir. Devlet tiyatrosundayken bölge tiyatroları yapma tasarısı, yepyeni sahneler açma hem şehir tiyatrosunda hem devlet tiyatrosunda girişimleri, şehir tiyatrosundayken kahvelerde tiyatro, mahalle tiyatroları, semt tiyatroları gibi birçok projeye imza atması, bunları hayata geçirmesi Muhsin Ertuğrul'un nasıl bir vizyonu olduğunu çok rahat anlatır. Üstelik çok enteresan, aslında günümüzde artık bize enteresan geliyor ama normal bir lider karizmasında olması gereken şu özelliği vardır. Herhangi bir konuda yanıldığı zaman "Aa, aldatıldım, aldatıldık, hay Allah, vah vah" filan demez. Oturur, hatayı nerede yapmışsa açık yüreklilikle bulur ve düzeltir.
Bu artık çok aranır bir erdem haline geldi. Onun için altını çizmek istiyorum her konuda. Dolayısıyla Muhsin Ertuğrul'un mesela semt tiyatroları ile ilgili şu güzel anısını paylaşmadan geçemiyorum. Semt tiyatroları kurulacağı zaman Zeytinburnu'nda, Gültepe'de yeni sahneler açılacak. Muhsin Bey buralara özel oyunlar yapalım diyor. Mesela Çil Horozu koyuyorlar Zeytinburnu'na. Aynı şekilde Gültepe'ye de, Gültepe o zaman tam bir göçmen mahallesi, Gültepe Oyunları diye Cahit Atay'a bir oyun yazdırıyor. Onların hayatını anlatan yarı komedi yarı duygusal çok güzel bir oyun. Gültepe Tiyatrosu açılıyor. Seyircinin ilgisi çok parlak değil. Yani kulak gazetesi işlemiyor. Muhsin Bey ve arkadaşları kaygılanıyorlar. Ya niye oldu, nesini sevmediler filan. O arada oyunun kadrosuyla ilgili bir hastalık durumu, bir şey, bir aksilik söz konusu oluyor ve apar topar oraya oyun konulması lazım. O ara Yeni Komedi Tiyatrosu'nda oynamakta olan ve Mücepoğlu'nun başrolünü, Ofluoğlu'nun başrolünü oynadığı Molière'in Cimrisi'ni gönderiyorlar bir hafta. Tiyatro tıklım tıklım dolup taşıyor ve Muhsin Ertuğrul anılarına kayıt düşüyor. İnsanlar, bizim insanlarımız sahnede kendilerinden önce hayal insanları görmek, geçmişteki güzellikleri görmek, yaşamak istiyorlar. Kendileri zaten o yaşamın içindeler. Müthiş bir hayat dersi değil mi bu? Dolayısıyla bu ve benzeri derslerle Muhsin Ertuğrul hepimizin hocası oldu, olmaya devam ediyor. Ben ne yazık ki kendini hiç görmedim. Ne sahnede ne özel hayatta. Ama onunla birlikte çalışmış, onun biraz önce söylediğim gibi ışığını taşıyan çok insanla beraber oldum. Dolayısıyla Muhsin Bey'in kim olduğunu artık bayağı biliyorum. Biliyor ve özlüyorum. Aynı büyük, büyük diğer liderleri özlediğimiz gibi. Dilerim bu Muhsin Ertuğrul ışığı gelecek kuşaklarda aynen devam etsin. Küçük ama hazin bir anekdotla bitirelim. Haldun abi galiba yanılmıyorsam anlatmıştı. E, tiyatroda oyunculuk dersinde, özel bir derste soruyor işte tiyatroyu sever misiniz? Şudur budur. Laf dolaşırken Muhsin Ertuğrul biliyorsunuz değil mi diyor. Genç ve üniversiteli bir kızımız, aa tabii Harbiye'deki sahnenin ismi diyor. Dilerim e, Muhsin Ertuğrul'u kuşaklar Harbiye'deki bir sahnenin ismi olarak değil, bir büyük tiyatro insanı olarak tanımaya devam etsinler. Hoşça kalın.